Arabayı düzgün çek abi.
Çok şükür abi. Serkan abi yok, sen bize fotoğraf da atarsın.
Çok
Hayır.
Polis Memuru Pınar Aynalı arz ederim. Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, protokolün saygıdeğer üyeleri, değerli meslektaşlarım, çok kıymetli misafirler ve basınımızın güzide mensupları. Türk Polis Teşkilatı'nın 178. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla düzenlediğimiz çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Tören programını arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kutlama mesajlarının okunması arz ederim. Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü'nün çelengini sunmak üzere İl Emniyet Müdürümüz Sayın Mehmet Hakan Fındık'ı arz ederim.
Çelenk al! Çelenk yerine marş!
Kamu yararına çalışan Türkiye Polis Emeklileri Sosyal Yardım Derneği Tekirdağ Şube Başkanlığı çelengini sunmak üzere Sayın Rasih Öztürk'ü arz ederim. Sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına, saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Emniyet Teşkilatımızın 178. Kuruluş Yıl Dönümü münasebetiyle gönderilen kutlama mesajlarını arz ederim. Türk Polis Teşkilatı'nın 178. Kuruluş Yıl Dönümü münasebetiyle düzenlemiş olduğunuz kutlama programına davetiniz için içtenlikle teşekkür ederim. Filistin'deki İsrail saldırılarına ilişkin Olağanüstü Troika ve Filistin Daimi Komitesi çevrim içi toplantısına katılmam sebebiyle sizlerle maalesef bir arada olamıyorum. 178. Kuruluş Yıl Dönümü'nün Emniyet Teşkilatımız için hayırlı, bereketli olmasını temenni ediyor. Ülkemizin emniyetini ve huzurunu temin için canı pahasına çalışan polislerimizi ve bütün emniyet mensuplarımızı çalışmaları sebebiyle tebrik ediyorum. Milletimize hizmet etmek ve asayişi temin etmek gayesinde görevini yaparken şehit düşen bütün polis kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum. Bu vesileyle Müslüman aleminin Ramazan ayını tebrik ediyor, birlik ve beraberliğin daim olduğu kardeşlik sofralarını paylaştığımız nice Ramazan-ı Şerifler yaşamayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bir araya gelmiş değerli hazirunu ve kıymetli hemşehrilerimi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Profesör Doktor Mustafa Şentop, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
Tekirdağ milletvekillerimizden Sayın Candan Yüceer kutlama mesajı göndermişlerdir. Teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Çelenk sunma törenimiz sona ermiştir. Programımız eski ve yeni şehir mezarlığındaki şehitliklerin ziyaret edilmesiyle devam edecektir. Arz ederim.